Hipertansiyon, yani yüksek tansiyon, kalbin kanı pompalarken damarda oluşturduğu basıncın normal değerlerin üzerinde olması durumu. Ensede başlayan inanılmaz bir ağrı. Normalde 12'ye 8 değerlerinde seyretmesi gereken tansiyon bir anda 14'e 9'un da üzerine çıkmaya zorlamıştır. Dayanılacak gibi değildir. Öyle ki müdahale etmezseniz beyniniz enseden çıkacak gibidir. Mideniz bulanmaya başlar, başınız döner. Sonrası mı? Allah korusun. Hipertansiyon tehlikeli midir diye soranlara deyin ki, hipertansiyon kalp krizi, inme, kalp yetmezliği veya böbrek hastalığı gibi ciddi komplikasyonlara yol açar. Yani ölümcüldür. Yüksek tansiyonun görülme sıklığı 50 yaşın altındaki erkeklerde, 55 yaşından sonra da kadınlarda daha fazladır dense de inanmayın. Çünkü sağlıksız beslenme bu yaş ortalamasını 30'lara kadar indirmiş durumda. Yediğiniz yiyecekler belki sizi doyuruyor ama beslemediği gibi zehirliyor da. Markete gittiğinizde içindekiler kısmına mutlaka bakın. Gıda katkı maddelerinin ne kadar çok olduğunu göreceksiniz. Gıda koruyucu adı altında raf ömrünü uzatma amaçlı yiyeceklerin, içeceklerin içine konan bu maddeler sağlığımızı tehdit ediyor. En başta da kalbi, damarları, dolayısıyla da tansiyonu etkiliyor. Değerli izleyicilerimiz, genel olarak yüksek tansiyon riskini artıran faktörleri şöyle sıralayabiliriz. Yüksek tansiyon hastalarının yaklaşık %60'ının ailesinde de tansiyon yüksekliği görülüyor. Yani hipertansiyon biraz genetik yatkınlık meselesi. Aşırı kilosu olanların yaklaşık %40'ında yüksek tansiyon var. Yani obezite can düşmanınız. Diyabet hastalarında da tansiyona çok sık rastlıyoruz. Şeker, damarlarımızın can düşmanı. Yüksek tansiyona yol açan nedenlerden biri de aşırı tuz tüketimi. Ama burada dikkat edilmesi gereken detay rafine tuzlar, yani fabrikada işlem görmüş tuzlar. Tansiyonu daha az etkileyen kaya tuzlarını, Himalaya tuzlarını tercih edin. Ama bu şu demek değil, kaya tuzu olursa bol bol kullanabilirim. Hayır, yine az ve dikkatli kullanmak zorundasınız. Hareketsizlik yüksek tansiyon görülme olasılığını arttırıyor. Özellikle masa başı çalışanlar 2 saatte bir 10 dakika düzenli hareketler yapın. Bu kan akışınızı canlandırır. Aksi halde hareketsiz beden, hareketsiz kan akışı demek. Bu durum çok tehlikeli. Hastalıkları da beraberinde getiriyor. Sigara ve alkol tüketimi de yüksek tansiyon görülme sıklığını arttırıyor. Değerli dostlar, stresi de ekleyelim bunun yanına. Sadece tansiyonun yükselmesini değil, bütün bir bedenin strese bağlı hastalıklar üretmesi demek. Kan basıncının yükselmesi sonucu yaşanan yüksek tansiyon belirtilerini daha iyi anlamak adına şöyle bir özetleme yapalım.
Kan basıncının olması gerekenden daha yüksek seviyeye çıkması durumu olan yüksek tansiyonun belirtilerinden biri de kişinin sık idrara çıkması. Yüksek tansiyon, kalp ve beyin gibi önemli organlara zarar verdiği gibi gözde de hasar meydana getirebiliyor. Yüksek tansiyon hastalığı olan kişiler baktıkları yeri bulanık veya çift görebiliyor. Görme problemi şiddetlenen kişilerse vakit kaybetmeden hemen doktora gitmeli. Aşırı yüksek kan basıncına bağlı olarak tansiyonun yükseldiği sırada kalp çarpıntısı semptomu ortaya çıkar. Kalp çarpıntısı da hipertansiyonun yaygın görülen belirtilerinden. Yüksek tansiyon hastalığıyla mücadele eden kişilerde halsizlik ve yorgunluk semptomları sık görülüyor. Aynı zamanda yüksek tansiyon meydana geldiğinde kan basıncı damarlara baskı yaptığı için kişide şiddetli ve zonklayıcı bir baş ağrısı olur. Baş ağrısı, ensede olan baş ağrısı yüksek tansiyonun en belirgin özelliklerinden birisi. Yüksek tansiyon, kalbin vücudun geri kalanına kan pompalamak için daha fazla çalışmasına neden olur. Böyle bir durumda kan basıncında aşırı bir yükselme olur. Bu da nefes darlığını beraberinde getirir. Yüksek tansiyonun burnun içindeki kan damarlarına zarar verebileceğine yönelik çalışmalar var. Burun kanaması yüksek tansiyon belirtileri arasında. Kan basıncının yükselmesi sonucu oluşan yüksek tansiyon kan damarlarını etkileyerek kanın damarlar ve atar damarlarımızda daha kuvvetli, daha da fazla kuvvetli hareket etmesine neden oluyor. Bu kan akışı değişiklikleri kulak çınlamasına da sebep olabiliyor. Tansiyon geldiğinde beyne giden oksijenin yetersizliğinden dolayı kişi baş dönmesi yaşayabilir. Baş dönmesi yüksek tansiyonun en erken uyarısı olarak da değerlendirilir. Şiddetli baş dönmesi söz konusuysa önce tansiyonunuzu ölçüp yüksek çıktıysa doktora başvurmanız gerekiyor. Yüksek tansiyona bağlı kan basıncı çok yüksek olduğunda bu durum beyin hasarına neden olabiliyor. Baş dönmesiyle kendini gösteren bu durum, baş dönmesiyle ilişkili olarak kişide mide bulantısı ve kusmaya kadar gidebiliyor. Yüksek tansiyon tedavisi sırasında yaşam tarzı değişiklikleri, düzenli egzersiz, kilo kontrolü, tuz alımının kısıtlanması çok önemli. Tüm tedavilere dirençli hipertansiyon durumunda ise böbrek atar damarlarına işlem yapılarak kan basıncı kontrol altına alınabilir. İnme, kalp krizi, böbrek yetmezliği gibi hipertansiyonun yarattığı ciddi durumlardan korunmak için erken tanı çok önemli. Diğer tüm tedaviler gibi yüksek tansiyon tedavisi de kişiye özeldir. Günümüzde kullanılan ilaçlar tansiyonu düzenlerken aynı zamanda kalp damar sistemini koruyor ve böbrek fonksiyonlarının bozulmasını da engelliyor. Nitekim ilaç tedavisinde tansiyonun kontrol altına alınmasıyla birlikte diğer organların korunması amaçlanıyor. Hastaya uygun ilaç seçimi bu durumda çok önemli. Ayrıca hastanın tam kontrolü sağlandıktan, tansiyon bir düzene sokulduktan sonra bu ilaçların bırakılabileceğini de lütfen unutmayın.
Diyelim ki tansiyonunuz yükseldi. Ne yapmalısınız? Öncelikli olarak başınızı soğuk suyla yıkayın. Soğuk su vücuttaki sinirleri uyararak kan basıncını düşürür, tansiyonun düşmesini sağlar. Yoğurt yemek, ayran içmek, limonlu su içmek, sarımsak tüketmek, kuşburnu çayı veya kekik suyu kaynatıp içmek işe yarayabilir. Muz ve turunçgillerden olan portakal, greyfurt işe yarayabilir. Kudret narı, kereviz suyu ve susam yağı da etkilidir. Tabii bunlar tansiyon yükseldiği anda yapılacaklar. Bunlardan daha da önemlisi, kullandığınız bir tansiyon ilacı varsa, ara verdiyseniz, kullanmayı unuttuysanız hemen kullanın. Tansiyonunuz çok yükseldiyse değerli dostlar, evde geçmesini beklemeyin. Mutlaka en yakın sağlık kuruluşuna gidin. Doktorların müdahalesiyle tansiyon çok kısa sürede kontrol altına alınacaktır. Ama tabii az önce söylediklerimiz tansiyonun çok fazla yükselmediği, sizi çok fazla rahatsız etmediği evrede geçerli. Tabii bu arada hayatınızı bir düzene koymanızda fayda var. Yeşil yapraklı sebzeler yiyin, tuz tüketimini azaltın, tam tahıllı gıdalarla beslenin, potasyum açısından zengin gıdaları tüketin, İşlenmiş gıdalardan uzak durun, sigaradan, alkolden kaçın, düzenli egzersizler yapın, hareket çok önemli. Ha bu arada uyku. Değerli dostlar, akşam 10'da yatın, sabah 4'e kadar mutlaka. Bakın, uykunun en kaliteli süreci, en şifalı süreci 10 ile 04 arası. Bu saatleri uykuda geçirmeye çalışın. En azından diziniz mi var? 12'de olsun başınızı yastığa koyun, 12'den 4'e kadar o şifalı saatlerin size olan etkilerinden nasibinizi alın. Stresten de uzak durun. Hayat öyle ya da böyle devam ediyor. Kafein tüketimini de sınırlandırın. Ha bu arada tansiyona iyi gelen besinlerden söz ederken yoğurt, sarımsak, muz dedik ama avokadoyu ihmal etmeyin. Portakal dedik ama greyfurt dedik ama çileği, üzümü, kiviyi, domatesi de ihmal etmeyin. Yumurtanın organik olanını tercih edin. Ton balığı ve somon tüketin diyeceğim ama somonların içeriğinden pek emin değilim. O yüzden somon kısmını size bırakıyorum. Mercimeği, fasulyeyi yani baklagilleri bol bol tüketin. Kudret narını hayatınıza sokun. Havucu, patatesi organik alın ve organik tüketin. Bitter çikolatanın da yüksek tansiyona iyi geldiği, hatta sağlığa faydalı olduğu söylenir. Özetle, yüksek tansiyonu kontrol altına almak adına yaşam tarzınızı değiştirin. Meşakkatli gelebilir ama bu sizin sağlığınız için çok önemli. Beslenme programınız, Yaşam ritüellerinde bazı değişimlere gitmenizi emrediyor. Daha az tuz oranına sahip kalp dostu yemekler yiyin. Kullandığınız yüksek tansiyon ilaçlarını arkadaşlar ihmal etmeyin ve bu dediklerimi yaparsanız ilaçların sağlığınıza olan etkisini de arttıracaktır. Bütün besin gruplarınca zengin menüler neler? Meyveler, sebzeler, tahıllar, et, balık, tavuk türleri ki tavuğun da organik olanını, gezen tavuk, köy tavuğu olanını tercih edin ve süt ürünlerini de arkadaşlar bolca tüketin. Doymuş yağ ve trans yağ içeren besinlerden kaçın. İşlenmiş gıdalar tüketmeyin. Sigara ve alkol zaten dedik, tekrar etmeye gerek yok. Ama değerli dostlar, siz içmeseniz de içenlerin olduğu ortamdan da kaçın. Lütfen kilolarınıza da dikkat edin. Kilonuz fazlaysa tansiyon riskiniz de kilonuz kadar artıyor demektir. Vitamin değerlerinizi bir gözden geçirin. Özellikle D vitamininiz düşükse dikkat. Ve ne demiştik? Kaliteli uyku. Ve son olarak kanalımıza abone olmanız. Sonrasında da yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini aktif etmeniz. Sağlıcakla kalın.